Evet sevgili dostlar, bugün Saimbeyli'nin Değirmençuşağı köyünün nereydi burası?
Kale Mahallesi Çayırözü mevkii.
Kale Mahallesi'ndeyiz. Kale Mahallesi'nde Mehmet abinin evine misafir olduk.
Çayırözü. Karabekir Mehmet'in.
Şimdi sizlerle bunları tanıştırmak istiyorum. Hele bu sağımızdan başlayalım. Sağdan sünnet diyorlar. Abi sana kim derler?
Bana Türkay Altınsoy derler.
Türkan Altınsoy. He.
Evet, ben Bahar Altınsoy'un yeğeniyim. Belki beni tanımazsınız, Bahar Altınsoy'u tanırsınız.
Tanıyoruz.
Evet, onun yeğeniyim. Aynı mahallede kalıyor, Gökoluk.
Buranın adı Gökoluk Mahallesi.
Yok, bizim olduğumuz yer, ha, Gökoluk Mahallesi.
Sizin olduğunuz yer Gökoluk Mahallesi.
Burası Çayırözü.
Burası Çayırözü.
Burası Çayırözü.
Ha, biz de
Bizden yukarı Gökoluk. Bizden yukarı Gökoluk ustalara kadar.
Çayırözü'nde de yine burada bir Mehmet abiyle tanıştık.
Mehmet abinin ziyaretine geldik.
Mehmet abi sen şöyle bir kendini bize bir tanıt bakalım.
Abi Saimbeyli'nin Değirmen Şuşa Kale Mahallesi Çayırözü mevkiinde bana Karabekir Mehmet derler.
Karabay.
Karabekir Mehmet 1953 Mart 17 doğumluyum. Çukobirlik'ten emekliyim. Ondan sonra 2003'te emekli oldum. Ondan sonra bir bahçe içimde bahçe sevdası vardı.
Hmm.
İşte bahçe yaptım. 6,5 dönüm yeri ceviz, kiraz, elma, erik, şeftalı, üzümle doldurdum. Yazın geliyorum bunlarla uğraşıyorum, hizmet ediyorum. Hizmet ediyorum.
Üretiyor.
Yazın Çayırözü'ndeyim, kışın Adana'dayım.
Evet. Bu ablam kim? Bu ablamı da tanıyalım.
Bu ablam da bizim aile hanım Saliha Çaldır.
Kendisi.
Abla sen.
Ben Saliha Çaldır, eşim.
Hı. Evet.
Kızlarımı gelin ettim. Beyimin arkasındayım. İşte bahçemizle uğraşıyor. Yazın burada, kışın Adana'da.
Öyle vakit geçiriyorsunuz.
Geçimimizi he.
Eline sağlık.
Allah razı olsun, memnun oldum.
Bize de güzel güzel cevizleri kırdın, ikram ettin.
Afiyet, afiyet olsun.
Ayran ikram ettin. O da yetmedi.
Allah razı olsun, afiyet olsun.
O da yetmedi.
Size nohut getirdim, nohut yiyin.
Taze firik nohut şey yaptın, ikram ettin.
Evet.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun, sağ olun kardeşim.
Ellerin dert görmesin diyelim.
Allah razı olsun.
Şimdi bu bulunduğumuz yere Çayırözü diyorlar değil mi?
Evet, Çayırözü.
Genel olarak. Bu Çayırözü'nde ne yetişiyor abi?
Abi Çayırözü'de bahçemizde mi?
Evet.
Bahçemizde elma, erik, şeftalı, ceviz, kiraz,
Domates,
Her şey var.
her şey yetişiyor.
domates.
Yalnız burada portakal falan yetişmiyor. Buraya yayla ya.
Burası yüksek. Ne kadar yüksekliği var?
Hurma. Bura 1445 hocam. Bura bizim oturduğumuz şu çardak var ya.
He.
İşte yazdım oraya çardağa.
Çardağı da yazdın.
1445. Buraya arabacılar hani geliyorlar, lüks arabalar gösteriyor ya rakamı.
Evet.
Bura rakamı gösteren arkadaşlar dedi ki çardağın 100 1445 dediler. Ben de çardağa yazdım unutmayayım diye orada yazılı.
Çok iyi etmişsin.
1445 rakam buranın.
Ya sen demin biraz önce burayla ilgili bir şiir okuyordun.
He.
Neydi o? Bize şiirle seslendin abi.
Ya şiirle şöyle demek istedim. Burayı yani buranın yörelerini işte şiirle tarif ediyordum yani.
Hadi et bakalım.
Ey dinle aşıkların sözünü, yaylanın yoluna dikmiş gözünü, değirmen çuşa çayır özünü, gönül yaylaları arzular durur.
Bir çıksam içimde güller açacak, cismim dağdan dağa konup göçecek. Mehmet Çaldır emekli olsa Çayırözü'ne göçecek, kaçacak, gönül yaylalar arzular durur. Hayalimiz o ellere ulaşır, kara bulut çöker yağmur çileşir, yamacında koyun kuzu meleşir, gönül yaylalar arzular durur. Mehmet der ki fayda vermez çabamız, hep orada kaldı eli obamız, yolumuzu gözler ana babamız, gönül yaylalar arzular durur dedi. Devamı çok hep buna benzer işte dört tane saklımda.
Bravo Mehmet amca.
He.
Dillerine sağlık. Senin de böyle yeteneklerin var mı abi?
Yok, benim öyle yok.
Sen ne yapıyorsun?
Hocam onun yerine bir şey daha okuyayım,
Ben arıcıyım. Ben arıcıyım. Ha.
He, hadi bakayım bir daha bakayım.
ben okuyayım yani. Şimdi şöyle geçenler Çukurova'da Sarıçam'da Yörükler şölen oldu.
Evet biliyorum.
Erzurumlu Sıtkı Eminoğlu benim misafirim oldu. 3 gün kaldılar ya.
Hı.
Cuma, cumartesi, pazar günü benim misafirim oldu. Pazartesi yolladım. Şimdi bizim evde çaldı söyledi birkaç tane. Bir de şey söyledi ilticalen.
Hı.
Bana bize. Tabi bizim resmimizi çekti Adana'da. Çorumuzla, çocuğumuzla, ailemizle hizmetimizi çekti. Söylerken ben dedim ki de Sıtkı abi dedim. Benden 2 yaş büyük biliyor musun? Sıtkı Eminoğlu Erzurumlu. Bize Horasan'dan gelme diyorlar. Onu da ekle dedim yani. Horasan'dan gelme diyorlar ya.
Hı. Evet.
Dedelerimizi, ecdatlarımızı. Tamam kolay dedi. Adam ilticalen söyledi. Ben de deftere çektim. Horasan'ın erenlerden soyu var. Mehmet Çaldır ile arkadaş olduk. Gönül ehli dili tatlı huyu var. Mehmet Çaldır ile biz kardeş olduk. Nice ahbap yaran içinden seçtim. Ekmeğini yedim, suyunu içtim. Varıp hanesinde muhabbet açtım.
Biraz yaklaş.
Mehmet Çaldır ile baş başa olduk. Gidip Adana'da gördüm yerini, dünyaya değişmem gönül varını. Mevlam bağışlasın yavrularını, dertleri bölüştük, hem sırdaş olduk. Dostun muhabbeti dert ilacımdır. Hasretlikse bağrımdaki acımdır. Hanımı da benim tam öz bacımdır. Mehmet Çaldır ile hak yoldaş olduk. Eminoğlu hayal idik düş idik. Dost uğrunda akan gözde yaş idik. Bizler Erzurum'da 4 kardeş idik. Mehmet Çaldır ile şimdi 5 olduk diyor.
O sana yazılmış bir şiir
Bravo.
Ha, bana yazılmış evet, hanemize bana.
okudum. Sana yazılmış. Peki Mehmet abi, bu köyde yaşamak elbette kolay değil.
Evet hocam.
Burası bayağı yüksek.
Evet.
Saimbeyli'ye kaç kilometre?
Saimbeyli'ye 20-25 kilometre falan.
Yani ama dağlık olduğu için kilometreler daha çok uzak.
11, 21, 20, 31, 31 kilometre, 31, 32.
Var var.
He, 35 yani.
Kilometreler daha uzak gibi geliyor.
He, 35 falan hocam, 35 kilometre.
Yollar bozuk olduğu için. Peki bu eşine, dostuna, uzaktakilerine bir selam göndermek ister misin?
He.
Ya göndermek istemem mi bizim işte Erzincan'da, Konya'da biraderler var, tanıdıklar var, eşler, dostlar, kadın olsun, erkek olsun, kocaya gidenler, herkese saygılar sunarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Oraya da bir şöyle bir el salla.
Ya da bir sallayayım.
Evet. Bir şu tarafta teyzeme doğru bir yaklaştır bize. Senin uzakta çocukların var teyzem.
Adana'dalar.
Hepsi Adana'da.
Hepsi Adana'da.
Onlara bir selam göndermek istemez misin?
Hep selam söylersin, selam söylerim. Saygı, sevgi, anneden babadan öperim gözlerinizden. Torunlarımı öperim.
Özledin mi onları?
Özledim.
Allah kavuştursun.
Allah kavuştursun.
Geliyorlar mı? Arada bir
Daha da gelmediler. Cuma günü kızım gelecek evime yakın olan.
Hadi şimdiden gözün aydın diyelim. Torun gelecek yani.
Allah razı olsun. Torun evet.
Torunun tadı başka oluyor değil mi?
İşte yani tabii.
<laughs> Allah esirgesin. Hadi sen de onlara bir el salla.
Ha, haydi öperim kuzum. Torunlarım, kızlarım, oğlum, bacılarım, eşlerim, dostlarım, Adanalılar, bütün akrabalarıma hep selam eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Saygı, sevgi, hepinize selamlar.
Allah razı olsun. Gelelim.
Misafirlerimiz, Allah razı olsun misafirlerimden.
Peki abimi de dinleyelim. Senin de bir selam göndereceğin yer var mı abi?
Ben de işte uzakta olan tüm akrabalarıma, kardeşlerime, arkadaşlarıma hepsine selam eder, saygılar duyarım.
Tamam. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun sizlerden de Allah razı olsun.
Evet sevgili dostlar, biz de bugün Değirmençuşak Köyü'nün kale mevkiinde, Çayırözü mevkiinde bugün sohbet ettik.
Kale Mahallesi. Çayırözü mevkiinde. Evet.
Dostlarla beraber geldik. Biz de buradan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Var olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.